Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün uzun zamandır yapmam gereken bir şeyi birlikte yapacağız. Ekranda gördüğünüz gibi kırk altı bin yedi yüz kırk Supercell I D puanım var arkadaşlar. Yani buradaki hemen hemen her şeyi sanırım alabilmeye yetecek kadar puanım var. Ve bunu biraz daha heyecanlı hale getirmek için cezalı bir halde yapacağım. Tek hesaplaşma modunda bin kupa üzeri karakterlerle oynayacağım. İlk dörde girdiğiniz zaman kazanmış sayılıyorsunuz biliyorsunuz. İlk dörde giremediğim, yani kaybettiğim her maç buradan sırayla bir kostüm alacağım. Bu tür cezalı videoların devamı için aşağıdan bir tane like atmayı unutmayın. Eğer güzel bir like gelirse günlük olarak, evet yanlış duymadınız, günlük olarak cezalı videolara devam edeceğim. Şu anda yetmiş bin elli dokuz kupadayım arkadaşlar. Bolluk kıtlık haritası var. Tek hesaplaşmada bin kupa Jackie ile oynayacağız. Ve her maçtan sonra kupa miktarımı da tekrar göstereceğim. Yani arada hiçbir maç atlamayacağız arkadaşlar. Siz de takip edebilirsiniz. İlk maça geçtik. Yalnız çok fazla Shelly var ya karşıda. Ortaya girersem büyük bir ihtimalle oradan çıkamayacağım arkadaşlar. O yüzden ben şöyle aşağıya doğru gideceğim. Biraz daha safe oynamaya çalışacağım. Çünkü ilk dörde girebilmem yeterli ama. Hayır hayır, buraya gelme. Tamam, buraya gelme. Bir aksesuara basalım. Şuradaki ikiyi de alırsam en azından bir şeyler yapabilirim. Ortaya girseydim büyük ihtimal çıkamazdım arkadaşlar. Şunu alırsam tamam, çok güzel. Yani niye peşimde bu? Evet tamam, onu alsam güzel olur. Çok iyi, al onu, al al al. al. Şöyle gireyim, tamam, güzel güzel güzel. Onu da aldık. beş kişi, bir tane daha alırsak ilk maç en azından kazanmış olacağız. Bakalım şimdi arada hiç şeyde atlamadığımı size göstereceğim arkadaşlar bu cezalı challenge'da. Hayır, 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 şaka mı bu? Of var ya, son anda gidiyordum az kalsın arkadaşlar ya. Dynamike'la çalıda pusu kuran en son bir tane turnuvada Ümidi'yi bilirsiniz. Ümidi bir pusu kurmuştu. Çok eskilerde bir turnuvaya katılmıştım. Birincilikten bir anda üçüncülüğe düşmüştüm. Belki hatırlayanlar vardır. Bayağı eski, yani iki üç yıl olmuştur belki. O aklıma geldi. Tamam, ortaya dalıyorum artık. Bu arada bin kupa üstü bence iyi kastık arkadaşlar. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama. Sonra en son ben gireyim ve birinci olayım. Geldim. Kimsin sen? Hayır. Hayır, kim bu? Shelly'ymiş. Shelly'ye yapabilecek bir şeyim yok. Ama ikinci olduğum için arkadaşlar ilk maçı kazanmış sayılıyoruz ve bin on bir kupa olduk. Şuradan hemen göstereceğim toplam kupa miktarımı arkadaşlar. Şu anda yetmiş bin yetmiş kupayız, hemen devam edelim. İkinci maça geçtik. Yine Shelly'miz var, Bull var. Ortaya girsem çıkabilir miyim? Ortaya girsem muhtemelen çıkamayabilirim diye düşünüyorum ve o yüzden şöyle yapacağım. Bak onları almaya çalışıyor. Neyse. Biraz risk alayım ya bu sefer. Biraz risk alacağım. Ortaya girince herhalde çıkamayacağım ama. Ya, o yok, Shelly var ortada ya. Ortada Shelly olması biraz sıkıntı arkadaşlar. Ortaya girsem herhalde. Gel.
Ah be, bir tane daha vursaydım bari. Ultiyi doldursaydım. Yo, aa işte o çok iyi. Çok iyi, orada Kenji girdi. Yalnız onu ben alamam herhalde. Shelly var, Shelly var. Hayır hayır. Tamam, Shelly kalp attı. Shelly kalp attı. Ben dönmeyeceğim. Kimseyle takım olmayacağım arkadaşlar. Ben sevmiyorum çok fazla. O yüzden Dandun da almaya çalışacağım ama tabii Dandun da aldığınız zaman genelde ortada kalıyorsunuz biraz ama olsun, deneyeceğim bakalım. Şöyle bir gidelim. Bu arada arkadaşlar arada bir farklı oyunların videolarını da çekiyorum. Çekmeye çalışıyorum. Kanalın daha iyi bir şekilde devam etmesi için arada farklı oyunlarla zenginleştirmek ve yeni kitlelere ulaşmaya çalışıyorum. Siz de o videolara destek olursanız çok sevinirim. Arada işte Clash Royale videosu attım bir tane yeni Merge Tactics için. Arada Wild Rift videoları falan atıyorum. Farklı oyunlar deniyorum ve oynamaya da devam edeceğim. Siz de onlara lütfen like atıp destek olmayı unutmayın. Kanala desteğiniz çok önemli. Bu arada bunlar takım oldu arkadaşlar ya. Bunlar beni yiyecek bak çıtır çıtır. Bak ilk dörde girmem lazım yalnız. Bir sonraki oyunda bu arada heyecan artsın diye ortaya dalacağım direkt. Aynen geliyor. Geliyor. Oo, dokuz yüklü bul var orada. Tamam, ben onları alamam arkadaşlar. Mümkün oldukça kaçmaya çalışacağım. Bir dakika. Bu arada eğer bu videoya güzel bir like gelirse bundan sonra bayağı bir para harcayacağım şekilde cezalı videoya devam edeceğiz. Bu sefer Supercell I D puanı harcayacağız ama bundan sonrakinde para harcayacağız ve bayağı sağlam para harcıyoruz. Bizim cezalı kutu açılımlarını falan hatırlayan bilen varsa o videolara geri dönmemi istiyorsanız mutlaka bir like atın. beş binden fazla like gelirse yarın yeni bir videoyla, yine cezalı bir videoyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Herhalde çıkamayacağım ama hayır hayır hayır, şuradan aşağı doğru, neyse ultisini kullandırdım ama bul var ya. dokuz yüklü bir bul var orada. Şuraya gitsem. Benim burada olduğumu gördü mü? Görmedi. Gir ortaya gir. Bak çok güzel yerdeyim şu anda bu arada. Yani inanılmaz bir yere saklandım şu an. Tamam, bulla kafa kafaya girerse onlar bitirir. Beni görme, beni görme. Beni görme. Birbirinize girin. Gir birbirinize. Aşağıya doğru git. Aşağı, hayır hayır hayır. Yapma. Yapma, hayır hayır. Tamam o giriyor. Hayır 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 tamam. Çok iyi. Ya ben girmedim. Girmedim. Bana değil, bana değil. A- aradan kurtarırım, kurtardım. Tamam, ikinci olduk. Kralsın, tamam, çok iyi. İkinci olduk ve bu maçı da kazandık arkadaşlar. İlk dörde girdik. Şimdi işin riskini biraz daha arttırmak için direkt olarak ortaya dalacağım ve çok büyük bir ihtimalle kaybedeceğim. İlk dörde giremeyeceğim arkadaşlar. yetmiş bin seksen iki kupadayım, hemen devam edelim. Oo, Shelly var, Daryl var, Bull var. yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz direkt indirecekler beni ama olsun arkadaşlar. Ortaya dalacağım. Ortaya direkt olarak şimdi dalacağım. Tabii direkt olarak derken yani onlar bir şey yapsın en azından. Şöyle bir şöyle bir tane vurayım. Oo, birisi vardı orada. Dur. Dur. Çok iyi. Oo, aldım mı? Aldım hepsini galiba arkadaşlar. Harbiden hepsini aldım. Bu arada bin kupa üzeri de yani tek hesaplaşma falan oynamak gerçekten zor oluyor ama şansımıza biraz denk geldi yani videonun şansına. Ama bu arada merak etmeyin, mutlaka en azından bir tane ceza çekeceğim ve ilk cezam zaten on beş bin puan harcayacağım. Neydi o, işte Frank kostüm var ya, ondan olacak. Ondan bir tane yani mutlaka alacağım arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Aa, Daryl girdi bu arada. Daryl alırım.
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Yalnız ultiyi harcamasa mıydım? Şöyle gidiyorum. Gel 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 gel. Hayır ya. Ya çok az canla kaçtı. Şöyle geliyorum. Hadi bakalım, öyle bir şey yok. İyi alıştın sen de. Oo, Crow'a bak. Crow bana vuruyor. Yalnız bir dakika Bull, senle savaşmak istemiyorum şu an. Bull, senle savaşmak istemiyorum be Bull. Hayır be Bull. Yapma Bull. Yapma Bull. Yapma işte bu, tamam. Yapma. Neyse, üçüncü olduk. Çok güzeldi gene de. Şimdi hemen bir tane daha maça girelim arkadaşlar ve altı kupa daha aldık galiba. Kaç kupa olduk şu anda? Oo, bu arada melek hediyesi aldık bir tane de. İki tane hatta. Bunları da hemen açalım ve şu anda yetmiş bin on bir kupada almışız. doksan üç kupa olduk. Hemen bir maça daha girelim. Evet arkadaşlar, şu an rakiplerimiz bunlar. Ortaya direkt alıyorum ya bu sefer de yine. Önceki maçta olduğu gibi giriyorum. Giriyorum. Doug da var. Herhalde alırım Doug'ı. Alamaz mıyım? Yapma. Hayır. Yani bile bile de gidip şey yapmayayım orada ama tekrar ortaya girsem yok. Doug'ı alamıyorum ki. Doug'ı alamıyorum. Şu aşağıdakileri almaya çalışsam acaba alabilir miyim? Ortaya alamadık. Gireceğim. Yapacak bir şey yok. Alamadım ya. Onu alamadım arkadaşlar. O beni alır büyük ihtimalle. Hayır hayır. Yapma. Neyse tamam, zaten bir tane kostüm almamız gerekiyordu. Hemen şimdi Supercell I D puanlarımızı harcayalım. Şimdi Kırmızı Kral ve Mavi Kral Frank var arkadaşlar. Bunu da ben gördüm videolarda falan, hemen hemen herkes kırmızıyı almış. Ben önce mavi alacağım. Zaten daha sonra diğerlerini de alacağız. Çok da problem yok bence. Bunu alayım şimdi arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. on beş bin puanımız ve başarılı şekilde alındı dedi. Brawl Stars'ı aç dedi. Hemen oyuna geçelim. Evet, şu anda teslim edilen ödül Mavi Kral Frank diyor arkadaşlar. Şuradan devama bir basalım bu arada. Kaç kupa olduk ona da bakarız. Ve bakalım, evet sonunda bu kostümü aldım arkadaşlar. Mavi Kral Frank. Hemen isterseniz bunu seçelim. Hatta şimdi bununla da yine bir tane maça girelim. Eğer bunda da kaybedersem bu arada arkadaşlar Pekka eş kostümü var ya, ya onu alabilirim ya da Cadı Mende olabilir. Onlardan birini alırım ve şöyle bir oynayalım bakalım. Bununla yenebileceğimi pek zannetmiyorum ama belli de olmaz. Şöyle bana saldırma şeklinde şey yapalım. Ortada kimse var mıydı? Oh, ortada Mortis var ya. Bunu alabilir miyim ki? Alamam herhalde değil mi? Alamam galiba ama. Niye böyle bir şey yaptım ben ya? Keşke girmeseydim oraya ya. beş yükü olan Mortis'in yanına niye giriyorum? Neyse hemen bir tane daha kostüm alalım. Pekka eşi alacağım arkadaşlar. Pekka eş, yani eşi de çok oynamam aslında ama neyse eşi alalım. En azından o haritada daha uygun olabilir. Şöyle Pekka eş kostümünü de aldım arkadaşlar ve şu anda Clash öyküleri, hadi bunu da seçelim. Tabii şu anda haritaya uygun olmayan karakterlerle falan da oynamamız gerekiyor. Mesela işte Frank'le oynadık. Frank çok uygun değildi. Eşi de ben çok oynamıyorum ya. O yüzden eşle oynayamayabilirim arkadaşlar yani. Jackie ile çok iyi oynarım. Jackie'de kendime bayağı güvenirim. Ama mesela eşle falan çok güvenmem.
İşte kazanabilir miyiz? Çok emin değilim. Şimdi ben ortaya girersem büyük ihtimal beni orada yerler. Bak şunu alabilir miyim acaba? Şunu almayı deneyeceğim. Herhalde... Dur bir dakika. üç atışımız kalsın bizim. Şuradan şey yapacak. Tamam şöyle yapayım. Çok iyi çok iyi. Bu arada aksesuara bastım. Aksesuar ne yapıyordu bilmiyorum. Herhalde iyileştiriyordu. Ben nasıl beş yük oldum? Bir tane de şeyden aldım galiba. Mortis'ten aldım. Ha bizim şey bu arada. İlk dörde girmemiz gerektiği için şu anda ilk dörde sanırım girebiliriz ama dur bakalım, en azından zorlayalım. Zorlayabildiğimiz kadar. Çok iyi çok iyi. Vur vur vur. Şuradan bir tane vur. İşte bu. İşte bu mükemmel oldu. Devam ediyorum. Hayır hayır hayır. Yapma. İyileştim. İyileştim. Bir tane daha at. At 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 at. Yalnız sekiz yüküm ve şu anda hiper şarjım da dolu arkadaşlar. Bu maçı. Tamam çok iyi çok iyi, bunu da aldım. Çok güzel ve hesaplaşmaya kaldık. Hesaplaşmaya kaldık, gel. Tamam nerede? Hayır hayır. Al onu, işte bu. Birincilik geldi arkadaşlar. Birincilikle bitirmek de bence gayet güzel oldu. Bakın şimdi on kupa daha aldım arkadaşlar. Arada hiçbir maç atlamadım. Özellikle bunu göstermek istiyorum. yetmiş bin doksan kupa şöyle savaş günlüğünü de göstereyim arkadaşlar. Bakın birinci, onuncu, dokuzuncu, üçüncü, ikinci. Herhalde buraya kadar oynamıştık zaten ve bütün maçlarımız bu şekilde. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu tür cezalı videoların devamı için aşağıdan lütfen bir tane like atmayı unutmayın. beş bin like'tan sonra yeni bir video gelecek. Eğer hatta bugün içerisinde beş bin like gelirse yarın yenisi gelecek arkadaşlar. O yüzden like'ları unutmayın. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız. Ve marketten Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda dün yüklediğim Wild Rift videomda görebilirsiniz arkadaşlar. O videoyu da izleyip bir tane like bırakarak bana destek olursanız çok ama çok sevinirim. Bu arada o oyun da tamamen ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyun. Ben o oyunu oynuyorum. Lonca falan da kurdum. Benimle birlikte oynamak isterseniz oradan da beni arkadaş ekleyebilir ve loncama da katılabilirsiniz. Önceki videolarda bütün hepsinin detayları var. Hepinizi oraya da bekliyorum. Arada bir onun videolarını da atıyorum. Ana oyunumuz Brawl Stars ama arada boş geçeceğimiz günleri Wild Rift videolarıyla ya da farklı oyunlarla da doldurmaya çalışıyorum. O oyunlara da destek olursanız o yüzden çok çok sevinirim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.